Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kandil simidi yapacağız. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Hemen çocuklar gürültü yapmadan hızlıca başlıyorum. Malzemelerim 250 gram margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz. Hemen şurada bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı mahlep, bir tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı yoğurt, bir paket kabartma tozu, 2 adet yumurta, sarılarını ve beyazını ayırdık. 1 çay bardağı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı da sirke kullanacağım. Ama benim üzüm sirkem kalmadığı için kendi ev yapımı elma sirkemi kullanacağım. 3,5-4 bardağa yakında un gidecek arkadaşlar. Siz unun hamurun kıvamına göre ununuzu ayarlayabilirsiniz. Evet, hemen tereyağımın üzerine sıvı yağ ekliyorum. Bütün malzemelerimi şu aşamada koyacağım. Evet, toz şekeri de koydum. Yoğurdumu ilave ettim. Mahlebimizi ilave ediyoruz. Ve tuz. Bir de yumurtanın sarısı. Akını üzerine ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce yoğurduktan sonra, tabii ki yemek kaşığı sirkeyi de unutmuyoruz. Güzelce yoğurduktan sonra ununu yavaş yavaş ilave etmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, güzelce karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave edeceğim ve üzerine kabartma tozunu ekleyeceğim. Şimdi yine yoğurmaya başlıyorum yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, güzelce yoğurdum. Şimdi simit şekillerini verip önce yumurta akına, daha sonra da susama batırıp tepsimize dizeceğiz. Arkadaşlar, elimize bir parça hamur alıp evet, şu şekilde birbirine dolayıp, şimdi ben tam buğday unuyla yaptığım için biraz parçalanıyor. Önce o yumurta akına, daha sonra susama bulayıp tepsiye diziyoruz.
Evet arkadaşlar, bir tepsi kandil simidimiz hazır. Şimdi 180 derecelik fırında pişireceğiz ve daha sonra yine sizlerle paylaşacağım sonucunu. Evet arkadaşlar, kandil simitlerim pişti. Gerçekten çok lezzetli olmuşlar. Umarım siz de aynı tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı, videolarımı da arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.